Herkese merhaba, ben Doktor Hilayda Karakök. Bugün bu derste olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugün aslında anlatmak istediğim konu bizim yaklaşımımız, perspektifimiz. Ön kabullerimiz aslında işleri nasıl yaptığımızı ve doğayı nasıl algıladığımızı, şifayı nasıl dağıttığımızı çok fazlasıyla belirleyen bir unsurdur. O nedenle ön koşullarımızın farkında olmamız gerekir. Benim aslında eğitim aldığım öğrencilik senelerim boyunca bize şöyle bir şeyden bahsedilmişti. Ekoloji hiyerarşiktir. En üstte işte insanlar ve diğer işte yırtıcılar bulunur. En alttaysa işte bakteriler, algler, bitkiler falan bulunur. Böyle bir piramit şeklinde bir ekolojik örgütlenmenin varlığından bahsedilmişti. Ama burada benim anlattığım dersler boyunca da göreceksiniz ki aslında doğada da tıpta da alt üst ilişkisi yoktur. Bazen çok basit bir işte virüs, parazit, bu ekolojik piramidin en altında olduğunu varsaydığımız unsurlar koskoca bir ekosistemi mahvedebilir, dağıtabilir. Ve bu nedenle öğrenirken de hep böyle bir karşıtlı eşitlik ilkesinden bahsedeceğim. Bunu ilk defa öne süren kişi elbette ben değilim. Ben böyle Masanobu Fukuoka ismindeki bir Japon bilim insanını çok beğenirim ve yüzyılın en iyi bilim düşünürlerinden, bilim felsefecilerinden biri olarak kabul ederim. O da şöyle söyler: İnsan doğayı hiçbir zaman tam anlamıyla anlayamaz. Doğayı ne kadar parçalara böler ve o şekilde anlamak için fikir yürütürseniz o kadar büyük hata yapma ihtimalimiz söz konusudur der. Hakikaten de tıp tarihine bakacak olursak bizim de yaptığımız çok büyük hatalar var. Şimdi kısaca bunun nasıl olduğundan bahsetmek istiyorum. Aslında doğanın tasarımının, insanın tasarımının hatalı olduğunu ve modern e, gelişmelerle, bilimsel gelişmelerle birlikte bu hataların üstesinden gelebilecek bilimi ve teknolojiyi taşıyan hekimler olduğumuzu düşündük bir süre ve bununla çok gururlandık. O nedenle geliştirdiğimiz işte e, örneğin antibiyotiklerle veya modern hayat koşullarıyla bütün hastalıklara şifa verebileceğimizi düşündük veya buna benzer bir konsept düşündük. Doğayı tam anlamıyla kavramadığımız için de antibiyotikleri bu kadar çok kullanırken tam olarak nelere yol açacağımızı o senelerde bilmiyorduk. Ama zaman geçti, antibiyotik kullanan çocukların sayısı arttı. Kaldı ki antibiyotikleri sadece biz kullanmadık. Aynı zamanda veterinerler de çok kullandılar. Çünkü şunu fark ettiler: eğer terapötik dozun biraz altında antibiyotik verirsek hayvanlara çok daha erken ergenliğe giriyorlar, yani olgunlaşıyorlar ve çok daha kilolu oluyorlar. Bu nedenle yediğimiz et de süt de pek çok antibiyotik barındırıyordu ve pek çok kaynakta da yine antibiyotik çok fazla miktardaydı. Ve zaman geçip de biz anladığımızda insan vücudunun bakterilerle ve birlikte yaşadığı pek çok mikroorganizmayla <clears throat> Çok canlı, iç içe bir bağlantısı olduğunu anladığımızda bu antibiyotiklerin nelere yol açtığını da fark eder olduk. Çağımızda gördüğümüz pek çok alerjik hastalığın, atopik hastalıkların, otoimmün hastalıkların etiyolojisinde, yani ortaya çıkış sebebinde baktığımızda hayatın erken döneminde maruz kalınan antibiyotiklerin olduğunu şu an biliyoruz. O nedenle tıptaki bugünkü yaklaşımımız antibiyotikleri mümkün olduğunca az kullanmak, mümkün olduğunca reçete etmemek ve hastalarımızı, insanları genel olarak <clears throat> antibiyotik içermeyen gıdalara yönlendirmek gibi. İşte bu şekildeki algılayıştan sonra bence tıbba, doğaya, insana, sağlığa, şifaya bakış açımızın şöyle olması gerekiyor. Ee, aslında insanın tasarımı da, doğanın tasarımı da mükemmeldir. Ancak mükemmelden sapan durumlar her zaman insanlık tarihi, doğa tarihi boyunca mevcut olmuştur. İşte o nedenle biz hekimler her zaman tarih boyunca bir yerlerde konuşlanmışızdır. Eğer doğanın temel çalışma ilkelerini ve prensiplerini anlayabilirsek, kavrayabilirsek, o zaman bizim de şifa yöntemlerimiz veya hepimiz olarak, insanlar olarak sağlıklı yaşam yöntemlerimiz doğayı mümkün olduğunca taklit eder, onunla uyumlanır şekilde olur. İşte şifa okulunda da benim yapmaya çalıştığım şey doğayı tanımak ve insanın işleyiş mekanizmalarını tanımak. Eğer bunu akılcı bir yöntemle tanıyabilirsek bizim yaptığımız işlerde şifa sanatıyla çok daha uyumlu hale gelir, çok daha dengeli olur. Böyle olduğunu düşünüyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.